Merhabalar ruh dostlarım. Şimdi haftalık biraz geciktik. Hep cumartesi ya da cuma günü yüklüyordum ama biraz gecikmeli de olsa hemen haftalık videonuzu yüklüyorum efendim. 27 Mart ve 2 Nisan arasındaki haftayı anlatacağız. Evet, buralarda bir yerde abone ol tuşu var. Hemen abone olursanız 3 etkileşim efendim. Aşağıya aldık güzelleri kabul ettik deyip mühürlerseniz ve beğeni yaparsanız benden mutlusu olmaz biliyorsunuz. Evet, Sirius sınıfını açtık. İlk dersi yaptık, tanışma dersini. Asıl çarşamba günü de dersimiz başlıyor. Hala gecikmiş sayılmazsınız. Hemen başvurursanız efendim aşağıdaki WhatsApp numarasına sizi sınıfa dahil edebiliriz. Süper gidiyoruz bakalım. Haydi bakalım. Çok güzel spiritüel konular, gizemli konular ve aynı zamanda tarot ve astroloji tabanlı tabii ki sizi yormayacak maddi manevi güzel bir program yaptım. Evet arkadaşlar, özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaramda konuşamadığım videonun altında bulunmakta. Neslihan Şirin kartlardan da isterseniz aynı WhatsApp numarasına yazabilirsiniz. Kontrolsüz enerjiler nedir bu böyle bu hafta? Ay, Dolunay haftasındayız arkadaşlar. Etkisi hissediliyor. Kontrolsüz enerji, enerji senden çıkar sana gelir lütfen diyor. Dikkatli ol diyor, kıskançlık, dedikodu, kin, nefret enerjilerinde kalma, sevgi enerjisinde kal, sana böyleler gelsin. Ya da böyle enerjilerdeysen, hissediyorsan, kullanmadığım bütün yaşam enerjilerini gelmemek üzere evrene gönderiyorum diyebilirsin. Auramdan çıkan, yayılan bütün enerjilerin kontrolü bende. Hiçbir zaman gücümü kaybetmeyerek ve sevgide kalarak çevremdeki insanlarla ve enerjilerle mutlu mesut yaşıyorum. Bu da bana aşk, huzur, sevgi, sağlık getiriyor, para getiriyor diyebilirsiniz. Bunu beğenmedim. Bir tane daha çekelim. Yol, birdenbire böyle yola gidebilirsiniz. Çıktığım bütün yolculuklarda sağduyulu ve güvenliyim. Hayat yolumda güvenle ilerliyorum. Mucize. <laughs> Çisil çisil geldi mucize. Evet arkadaşlar, mucizemiz geldi ve mucizeyi okuyorum. Mucizeler her yerde arkadaşlar. Ben bir mucizeyim, yaşamımın her alanında mucizeleri keşfediyor ve görüyorum. Bereketli evrenin sonsuz kudreti kişisel gücümü artırıyor. Mucizeler bana akarak geliyor. Evet. Mucizeler size akarak geliyormuş. Hemen başlayalım bakalım sevgili Koç burcumuzdan. Pazartesi günü. Evet, çok büyük bir mutluluk çıktı. Mutluluk, süreklilik. Bakın parıltıdan belki bugün gold kartları kullanıyorum. Hissedemiyorsunuz ama evet, şimdiden aldık, kabul ettik deyin. Göksel yardım ve mutluluk, süreklilik, muradınıza erme. Güzel bir gün sizi bekler. Salı günü aşkla ilgili bir evet veya işle ilgili bir evet görüyorsunuz. Salı günü. Yani burada aşklar kartı bize anlaşmalar, sözleşmeleri de gösterir ve bir aşkta yücelimi gösterir. Olan aşkta ya da yeni bir aşkın gelişini.
Çarşamba günü sağlık, uyum, dengenize dikkat edin. Ve yine güzellikler var. Bakın orada bir kayma olmuş çarşamba. Perşembe kararsız kalıyorsunuz bazı konularda ve gerçekleri de gözünüz görmüyor. Ve Cuma günü muhteşem mucize. Hadi bakalım koçlara ne oluyor böyle bir şans, bir şans, bir mucizeler. Aldınız, kabul ettiniz. Cumartesi gününe bakıyoruz. Güzel konuşma, göksel yardım, defne yaprakları var bu kartta, yani bir barışı da simgeliyor. Pazar günü de şans, şans üstüne ve şans Koç burcuna gidiyor arkadaşlar. Ben de diyorum ki Koç burcunun ve yükselen Koç, Ay burcu koçların gerçekten şanslı bir haftası. Bir perşembeye dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik sevgili Boğa burcumuz. Pazartesi günü sağlamlık, devlet işlerinden bir yol açılıyor size. Hani fatura ödemekten banka, kredi bu gibi işlerin de yoluna girmesini anlatıyor. Salı günü Venüs yıldızı sizi yalnız bırakmıyor. Şans şans üstüne şans gitti bakalım Boğa burcuna. Çarşamba günü para yardımlaşma ya da sana gelen bir para var. Kredi onaylanması ya da bir para gelişimi var, gelimi var. Sevgi, anlayış, tolerans kartı ve dengeyi kurun alma vermede. Arkadaşlar bakar mısınız yani buna inanamıyorum. Çok güzel bir aslan yay koç yolu gösteriyor. Yola bakıyor bu kadın ve ateş grubundan bir vakit kalmış. Yani şimdiye kadar çıkan kartlar güç kartları ve size bu hafta güç var. Cuma günü güç var dedik, biraz gece uykusuzlukları var. Bu da çok saçma bir sebepten de olabilir. Cumartesi günü barış, huzur. Pazar günü evlilik, grup çalışmaları. Cuma için açtım. Bir kadından, soğuk bir kadından bir şeyler duyup üzülebilirsiniz. Ama bunun için de lütfen sakin olun. O alandan uzaklaşın. Yani mantıklı karar verirseniz Cuma'yı da güzel atlatıyorsunuz. Diğer kartlar muhteşem mucize şeklinde çıktı. Aldınız sevgili Boğa burcu ve kabul ettiniz. Evet, şimdi geldik efendim İkizler Burcu. Pazartesi günü bir çatı altında dörtlü değnek, bakar mısınız şuraya? Güzel, bolluklu, bereketli, yani gelinle damat gibi bir şey. <laughs> Evet efendim. Ve burada iş bulmayı da gösterir, güzel bir çatıyı da gösterir. Şimdi arkadaşlar salı günü rüyalar görüyoruz ve salı günü böyle taşınma, atama, tayin, pazartesi salı yine böyle bir enerji gösteriyor ya da bir yolculuğu gösteriyor. Ve arkadaşlar çarşamba günü kararsız kalabilirsiniz ama iki olanak, iki durum, olay var. Bir an önce karar verin, kötü bir şey değil. Bakın perşembeye, karmanın yanması, dünya kartı, güç, böyle gösteriyorum ki Hemen bir gülücük koyuyoruz. Dünya kartını oraya ekleştiriyoruz. Ve Perşembe gününüz gerçekten sizin çok mutlu bir gününüzü gösteriyor. Cuma günü de teklif teklif üstüne teklif geliyor İkizler Burcu'na ve toprakların güvenilir teklifi. Cumartesi günü de sonsuzluk işareti ve büyük bir güç, rakiplerini yenme. Pazar günü de kendiniz çıktınız, iş tamam oldu. Arkadaşlar ne bu? Şimdiye kadar Koç, Boğa, İkizler süper çıktı. Bakar mısınız şuraya? Yani mantık kararları veriyorsunuz. Kendinizle ilgili güzel kararları işleme koyuyorsunuz. Şu bacağımı şöyle atayım ben. Rahat oturayım arkadaşlar. Ve pazartesiden cumaya kadar şanslı bir hafta bekliyor ikizler arkadaşlar. Başka da bir şey demiyorum. Evet, geldik efendim sevgili Yengeç burcumuzun pazartesi gününe. Göksel yardım. Yani olmadı, kurudu, gitti dediğiniz bir alanda güzel bir canlılık oluyor. Göksel yardımla dualarınızın kabulü. Aman aman aman, ilahi yardım da geldi hemen salı günü. Sonsuzluk işareti var, dört elementin yardımı var ve çevrenizde flörtleriniz eksik olmayabilir ve çok büyük ilahi güçle birlikte ne istiyorsanız çarşambada güzel fırsatlar, hareketli bir gün. Artık arkadaşlar dileğiniz oluşuyor yani pazartesi, salı, çarşamba günü sevgili yengeç burcu, yükselen yengeç, ay yengeç. Bakar mısınız? Hareketli bir gün ve barışı, huzuru ilk aşka gösteren, artık hangini alırsanız. Bir de böyle güzel şans çıktı. Bakar mısınız? Çok büyük bir şans. Eteklerinizde paralar, şanslı olacağınızı hissettiğiniz bir gün, şanslı haberler. Ay ay ay, şansın ta kendisi. Allah diyorum da başka bir şey demiyorum. Cuma günü arkadaşlar harika, muhteşem, mucize kartlar size geliyor. Yani ben o kadar mutlu oldum ki şu anda gerçekten. Yani süperin ötesinde bir mucize. Resmen Cuma günü bir mucize var. Cumartesi günü güzel bir hareketlenme var ve aynı zamanda bir teklifi anlatıyor ve bir efendim kısmeti anlatıyor cumartesi günü su grubu kupalardan gelen. Pazar günü de ikilemde bir tek, yani nazar boncuğu, çok kararsız kalmayın. Harika bir şekilde iki karardan birini verin. Bir an önce zaten bir tanesine daha yakınsınız. İleriye doğru bakın. Harika bir şanslı hafta, biliyor musunuz? Baştan dolunay falan dedik ama şuraya bakar mısınız? Şimdiye kadarki kartlarda mucizeler çıktı. Hadi bakalım. Aldık, kabul ettik deyin aşağıya. Evet efendim, sevgili Aslan burcumuz. Bakın burada toprak grubunun böyle güvenilir, sağlam bir insanı çıktı pazartesi günü. Devletle ilgili işler, doktordur, avukattır veyahut da sizin Efendim, arkadaşınız olabilir, bir baba figürü olabilir. Pazartesi günü böyle bir enerjiler var ama zenginliği anlatan bir enerji. Salı günü kontrolsüz enerji, duymak istemediğiniz şeyleri duyabilirsiniz. Hayatınızda böyle yani odak noktanız biraz kayıyor salı günü. Hayallerinizin ucundan tutun der bu kart. Ve çarşamba günü bir kısıtlılık var. Yani bir eliniz kolunuz bağlı, gerçekleri göremiyorsunuz. Çarşamba günü böyle sanki kısıtlanmış gibi hissedebilirsiniz. Perşembe günü de bir toprak kadını sizler için belki dua eden, size dönmüş çünkü. Bakın size dönük vaziyette. Ve yine bolluk bereket çarşamba ve perşembe kötü değil arkadaşlar. Canlılık ve huzur geldi. Yani kötü böyle kara bulutların dağılıp güzel canlı bir olay geldi yani size patlatıcı. Fazla tartışmayın bazılarıyla çarşamba perşembe günü. Çünkü bu kartlar der ki yani tartışmayı uzatırsan sana şey de olabilir, kötü anlamda da dönebilir. Uzar tartışma sonucu sonra sizi memnun etmeyebilir. Ayarında bırakın. Çünkü bu bir fırsat kartıdır. Çarşamba ve perşembe güzel fırsatlar var. Devlet yardımı var. Cuma günü çıktı mı bir sana şeytan kartımız? Niye bakalım? Nazar değebilir. Bakın gizli düşmanlıklarla mücadele ediyorsunuz ama kusura bakmayın, siz ayaktasınız. Hiç kendinizi böyle modunuza indirmeyin. Siz ayaktasınız ve hepsini yere yasıyorsunuz. Cumartesi günü güzel bir yolculuğunuz var ve taşınma, atama, tayin yine. Pazar günü de yine böyle kız çocuklarınız varsa, bir ebeveynseniz yine onlarla alakalı böyle güzel enerjileriniz var, rüyalarınız var. Sevgili Aslan Burcu, burada dikkat etmeniz gereken çarşamba, perşembe, o da kısıtlılık yani. Şöyle olabilir, hani birine ulaşamamak gibi, yani birine ulaşılamaması gibi. Bu kartlar çok kaydığı için şurada açıyorum. Veyahut da hani istediğin şey istediğin vakitte olmaması gibi. Siz de ateş grubusunuz, çabuk istersiniz ama kurtarma operasyonunda biliyorsunuz çok çok güzel çıktı zaten. Evet arkadaşlar, şimdi geldik bakalım. Aldık, kabul ettik güzelleri deyiniz Aslan Burcu. Başak Burcu, pazartesi günü güzel bir otorite figürü çıktı. İmparator bir şeyleri geciktirebilir ama sağlam geliyormuş aşkta, işte ve devletle ilgili işler var. Yani bunları halletmen gerek. Salı günü kalp kırıklığı çıktı bak. Kalbin sanki böyle kanıyor. Birileri seni kırmış olabilir ya da zalimlik gördüğünü düşünüyorsun. Ama ve lakin çok sorumluluğun varmış. Yani salı günü biraz diyor birilerinin sorumluluğunu at diyor üzerinden. Birazını at, kendini çok sorumlu hissetme bazı şeylerden. Çarşamba günü bir de birisi senin kalbini kırabilir. Yani En yakınlarından birileri bile kalbinin bu kadar kırıldığına göre bir arkadaşın olabilir, akraba, kan bağı kişileri olabilir. Yani bu diyor çok sorumluluk, önünü göremeyeceksin. Bu vaziyete seni getirecekler. Bak lütfen kendine hakim ol. Sen çok güzel, başarılısın diyor. Çarşamba günü çünkü büyük bir güç geliyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Büyük bir güç. Bütün bu rakipleri ezip geçiyorsun. Perşembe günü bakar mısınız? Bolluk, bereket, güzel, hamilelik, doğurganlık, devlet yardımı, güzel haberler. Aşırı bolluk aşkta da, işte de, parada da ve yiyeceklerde de. Burada iştahınız biraz açılabilir Perşembe günü. Cuma günü yine kontrolsüz bir enerji var. İş konusunda yahut da efendim bir tane açalım. Ne bu, açtıkça gece uykusuzlukları çıktı. Aslan Yarkoç bir tane erkek yüzünden olabilirmiş. Ama arkadaşlar bakın size söylüyorum. O kadar harika kartların içinde Cuma günü bir erkekten alacağınız sanki böyle ya da devletle ilgili otorite figürleri olabilir, patron olabilir ya da iş yerinizde çalıştığınız birileri sizi belki üzebilirse sakın arkadaşlar sakin olun, olur mu? Cumartesi günü bakın zaten kurtarmalarda güzel çıktı. Güzel teklifler var, fırsatlar var, tatile çıkma, evlilik teklifi olabilir. Gel şuraya gidelim, buraya gidelim gibi. Pazar günü bu hafta pek bir mücadeleci görüyorum Başakları. Pazar günü de mücadele halindeymiş insanlarla ve kazanan sensin. Ayakta kalana bakınız. Başak burcumuz, yükselen Başak ve Ay burcu Başaklar da ayakta kalıyorlar. Yani hiçbir şekilde bir zorluk göstermiyorlar. Siz dayanıklı insanlarsanız, çalışmayı seversiniz. Hadi bakalım Başak burcu. Fazla takıntı yapmayın. Haftayı bu kart kurtarıyor bakın. Aslan kartı. Yani sizlerin güçlü olduğu, büyük bir gücün geldiğini haftayı o kart bile tamamlatır size. Evet, aldık kabul ettik derseniz çok mutlu olurum. Geldik efendim sevgili terazi, pazartesi günü. Şimdi karıştırdık, yine imparator çıktı. Sağlamlık, devletle ilgili yardımlar, bir baba figürü ve karar verememe, ama burada çok büyük bir gücü anlattığı için imparator mantık kararı vereceğini gösteriyor. Hani çok fazla böyle duygusallıktan uzak bir karar veriyorsun. Salı günü bir mahkeme, devlet işleri yahut da yurt dışı işlerin olabilir. Bir kurtuluş, bir canlılık. Çarşamba günü biraz bunalıma giriyorsun. Yani bakın burada bir bunalım, bir şeyleri zorla götürme var. Ama ve lakin çarşambayı hemen canlılık kartıyla kapattık. Yani canlılık dediğim mahkeme kartıydı. Yani çarşamba bir bunalım, hafiften bir hastalık olabilir bir yerinizde veya maddi manevi, ama yerine göksel yardım anında sizin Venüs yıldızınız yetişti. Perşembe günü çok güzel teklifler var, bakar mısınız? Bir evlilik teklifi, tatile çıkma teklifi gibi. Cuma günü bakar mısınız? Neden böyle agresyonlu ve soğukluk görüyorsunuz? O ortamı hemen geçin. Bak bir kadından olabilir bu. Azize. Yani en azından bir gizemli kadın.
Size zarar bile verebilir. Bu bir anneyi gösteriyor ama yani anne haricinde kişileri de söylüyorum. Bakalım yanına nasıl kart çıkacak. Aman muhteşem mucize. Arkadaşlar muhteşem mucize derken pazar günü kule çıktı. Korkunç ve ani, asi böyle bir haber. Şimdi bakın aslında Cuma günü soğukluk olan bir kadınla olabilir aranızda ilişki. Cumartesi günü müthiş mucize bir şeyler olacak. Ondan ayrı azade olarak kule kartının çıkmasına bir tane bir çektik iki geldi. Neden korkuyorsun? Korkularını mı çekiyorsun? Geçmişe bakıp korkuyorsun pazar günü. Halbuki bakar mısınız? Ben bunu çekmedim. Korku kartının altına bu yapışmış. Mutluluk, süreklilik, ilahi yardım, yeşil kapılardan geçme, para ası çıktı. Çok büyük bir şans geliyor teraziye. Yani yıkımlar, böyle bir haber bile alsanız sizi çok ilgilendirmeyen bir şey de olabilir bu zaten dışarıdan bir şey. Ve yolumuza zaten gerekli olan tekrar harcımızı yapıp mesela o yıkılanları yerine inşa etmektir arkadaşlar. Böyle bir şeydir. Tarot uyarıcıdır. Mutluluk süreklilik kartı hiçbir zarar gelmeden haftayı bu canlılıklarla, mahkeme kartlarıyla bakın götürüyoruz. Sadece pazar ve çarşamba gününe dikkat ediyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi hemen geldik sevgili akrep. Bekleme modundasın. Pazartesi günü beklemeye giriyorsun. Olumluya giden bekleyişin var. Salı günü kısıtlılık var. Yani bir şeyler için kısıtlanıyorsun. Gerçekleri göremiyorsun. Çarşamba kontrolsüz enerji, birbirine girme. Perşembe yine huzur sağlanıyor. Cuma günü konuşmalar, gerçekçi konuşmalar var. İlahi fırsatlar var. Cumartesi günü geleceğe gerçekten ileriye bakış yapıyorsun. Çünkü ileriye bakış ve konuşmanın akabinde arkadaşlar keskin mantıklı bir karar var. Cumartesi 3 tane nasılsa olanağım var deyip ileriye rahat bakıyorsun. Pazar günü de grup çalışmaları, evlilik ve liderlik ve yine grup çalışmalarında lider olma, eğitim alma, vermeyi gösteren bir kart var pazar günü de. Gayet güzel arkadaşlar. Evli olanlar evliliklerine dikkat etsinler. Hani çünkü burada birazcık agresyonlu kartlar da çıkıyor mesela. Kalbiniz kırıkmış. Kalbiniz burada biraz kırılacak. Hemen onun üstüne bir açalım. Arkadaşlar bir şeyler zaten düzelecekmiş. Bakın üzerine yine teklif kartları çıktı. Sevgili Akrep Burcu, Salı Çarşamba'ya dikkat et. Diğer kartlar her türlü seni hafta sonuna ulaştırır. Evelallah gayet iyi kartlardır.
Ve yine bir teklifler ve yine bu ağlama gözyaşının üzerine güzel teklifler seni kotaracak, kurtaracak şekilde oluyor. Ve önemli olan zaten olumsuz bir şey yaşadığımızda kararlarımızı doğru düzgün verip ileriye düzgün bakmamızdır arkadaşlar. Geldik sevgili Yay burcuna. Hadi bakalım Yay burcumuz pazartesi günü, bakın pazartesi günü sağlamlık, barış, huzur var arkadaşlar. Yani hareketli bir gün, yoğun bir gün. Salı günü bakar mısınız? Büyük bir güç kartı çıktı. İleriye bakış ve güç kartı sonsuzluk işaretini bize gösteriyor. Çarşamba günü adalet kartı çıkmış. Yani burada adaletin size geldiği her halükarda adil olunacağını gösteriyor. Perşembe günü işte burada ermiş kartı devleti gösterir. Bir ışık aramayı, özgürlük aramayı yahut da sizin içsele biraz döndüğünüzü, ama kötü bir kart değildir ermiş, ya da sizin spiritüel anlamda bir danışmanlık alacağınızı bile gösterir. Doktoru, avukatı bunları gösterir. Ve sevgili yaylar, cuma günü bir teklif var. Güzel toprakların böyle kuvvetli bir teklifi ve güvenilir bir teklifi var. Cumartesi günü gezmeler, tozmalar, grup çalışmaları, eğitim almak, vermek. Pazar günü de bol bol paralar, mutluluk ve akan bir parayı anlatıyor. Yani para onlusu, işsizlere iş, aşsızlara aş. Haftayı çok büyük ilahi bir güçle tamamlayan, adalet varmış diyebileceğiniz bir efendim zaman dilimine dönüştürebilirsiniz. Zaten kartlarda öyle gösteriyor sevgili Yay burcu. Evet, şimdi geldik efendim sevgili Oğlak burcumuza. Hemen karıştırıyoruz sevgili Oğlak burcumuz. Pazartesi günü ateşlilik var, tez canlılık var, bir sakin ol, her şeyi bir kere de halledemezsin. Bir vakit var hallolmasına, acele etme, bozabilirsin çünkü acele edersen. Şimdi geldik efendim salı gününe. Salı günü balık, yengeç, akrep su grubundan insanlarla yine bolluk, bereket, taşınma, atama, tayin gibi konuların olacak. Çarşamba günü bolluk, bereket, imparatoriçe, devlet işleri, bir kadından gelen yardım, bir imparatoriçe, yani bu her türlü yardımını alabilirsin sevgili Oğlak Burcu, yani devletle ilgili işlerde de böyle. Perşembe günü barış, huzur, ilk aşk ve hareketli bir gün ve efendim cuma günü karmanın tamamlanması, dünya kartı çok büyük bir mutluluğu anlatıyor. Evet, cumartesi günümüze geldik. Efendim burada aslan, yay, koç bundan aldım. Bakın size doğru bakan ateş grubundan bir adamın yardımı ve karmanın tamamlanması.
Ve pazar günü hava grubu ikizler, kova, terazi bir insan yola bakıyor, yola gidebilir ya da bu insanla ilgili kadın figürler. Bakın burada soğukluğu anlatır kılıçlar. Biraz dikkat edin kılıç kraliçesine ve aynı zamanda onlardan duyacağınız bir laf olabilir veyahut da işte arkadaşınız olabilir, gezmelere tozmalara çıkarsınız falan falan gibi. Yine de mantıklı kararlar vermenizi gerektiren bir olay olmuş olabilir. Sevgili Oğlak, bu kart bile sizi koşturacak bu hafta. <laughs> Çok güzel çıktı. Evet sevgili efendim, geldik hemen sevgili Kova burcumuz. Pazartesi günü. Güneş gibi parlamak, iyi sağlık ve hoşluk, muradının olması ve güzellikler var. Salı günü adalet, devlet işleri ve adaletin sana geldiğini gösteren bir figür bu. Ama Kova burcu elementi sabit elementtir. Yani hava elementinden de nitelik olarak da sabittir. Onun için lütfen sabit olmayın der. Esnek olun der bu kart. Çarşamba günü bir insanlarla mücadele haline giriyormuşsun. Yani bakar mısınız? Böyle bayağı bir mücadele, ondan sonra kalabalıklar içinde sen kazanıyorsun. Hepsini biçiyorsun, böyle aşağıya atmışsın ve mücadelende yeniyorsun, yani diğerlerini, rekabeti kazanıyorsun. Perşembe günü ailevi mutluluk, kutlama, ondan sonra ve kutlamaya değer ödüller, terfiler var. Cuma günü bakar mısınız? Ateşlilik var, tutku var. Yani tam da güneşin altında çıktı. Tez canlılık var. Bir an önce bir şeyler olsun diye düşünüyorsunuz. Bir çektim, iki geldi. Cumartesi gününe bakar mısınız? Karmanın tamamlanması, güzel olanın gelmesi ve bir bütünlük. Yani burada dans eden bir insan, gerek aşkta, gerek işte, gerek sosyal hayatta büyük başarı ve güç. Güç eline almak demektir bu kart. Pazar günü de yine böyle duran bir gün geçecekmiş ama güzel teklifler ve fırsatlarla dolu da bir günü gösteriyor güzel sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Yani bu hafta bir mücadeleniz olacak ama onu da hemen bertaraf edeceksiniz. Evet, geldik efendim sevgili balık burcumuza. Daha ilkten haftanın birinci günü zafer, zafer üstüne zaferler balık burçlarına gidiyor ve burada 5-6 yerden alınacak güzel haberler, zaferinizi ilan etme. Salı günü bakın güç güç üstüne gücün de gücü, yani büyük bir gücü geliyor, ilahi bir güç geliyor. Çarşamba günü Burada sizin aslında denge uyumu bulduğunuz bir sağlık probleminiz varsa da şifalanacağınız gözüküyor. Perşembe günü yine kontrolsüz enerji ve değnekler var. Hani burada birbirine girme, değnek, kontrolsüz enerji arkadaşlar. Bunun arasından sıyrılmanız için hiç bu enerjinin içine girmemeniz lazım. Cuma günü güzel bir yolculuk, cesaretli yeni bir ilişki, var olan ilişkide bir yücelme. Cumartesi günü biraz bunalım, darlık, bir şeyleri zorla götürüyorsun. Hastalık olabilir. Bakın devletle ilgili işler, mahkeme, maddi manevi bunalımı gösterir. Ama burada kurtulacağını gösterir. Çünkü bakın gökyüzü yurt dışı ile ilgili olaylar ve aynı zamanda gökyüzü yardımlı bir kurtuluş geliyor cumartesi. Pazar günü de kendin çıktın. Yine atama, taşınma, tayin ve yola bakıyorsun. Aynı zamanda romantiksin ve belki yalnızlık hissedebilirsin ama sen böyle devlet gibi de güçlü çıkıyorsun pazar günü. Yine devlet yardımı ve kendi elementinden kupa kralı çıktı. Kadın olun, erkek olun. Bu büyük bir gücü de gösteriyor. Evet sevgili balık burcu, gayet güzel. Bir tane kurtarma yapalım mı şu perşembeye? Tasasız ol dedi kartlar. Yani oyna böyle hayatı top gibi çevir gitsin. Evet, sizleri seviyorum. Sevgili balık burçları ve tüm burçlar, abone olursanız çok mutlu olurum. Aşağıya aldık kabul ettik derseniz de iki katı mutlu olurum. Hoşça kalın.